Okulumuzdan mezun olan öğrencilerimiz Mezunlar Konuşuyor etkinliğimizde konuk olarak aramızdalar.
Liseye giriş sınavında dünyanın sonu olmayacak. Önünüzde daha bir sürü farklı sınavlar olacak.
Ailenizin ve sizin de kendi hedefleriniz varsa motivasyonunuzu yüksek tutup giderseniz bence sizi kimse durduramaz.
Bir marka değeri oluyor. İTÜ'den mezun oluyorsunuz. Üniversitesinde, lisesine de giderseniz ne mutlu size. İTÜ'lü olmak güzel bir şey.
Gerektiğinde morali bozmamak, gerektiğinde de havasına girmemek gerekiyor.
Çok çalışmanın önemli olduğu kadar aslında düzenli çalışmak, planlı çalışmak çok daha önemli.
Kıymetini bilin zamanın. Güzel yerlerdesiniz, güzel okuldasınız. Öğretmenleriniz çok iyi.
En baskı altında tutan etken stres bence.
Liseye gerçekten hazırlıklı gideceksiniz. Yani bir şok yaşayanlar oluyor liseye geçince açıkçası. Ama sizin yaşayacağınızı zannetmiyorum.